Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde iPhone 12 var ve bu iPhone cihazlarda iPhone iCloud'u nasıl devre dışı bırakılır size onu göstereceğim. Cihazınızı sıfırladınız veya güncelleme sırasında herhangi bir şekilde sizden şifre istedi ve siz şifre veya postayı hatırlamıyorsanız hemen onun çözümünü bakalım.
Gerçekten. Bakın
Wi-Fi'ye bağlıyoruz arkadaşlar.
Yok aslan gelmiyor.
Ya
Gördün mü? Açıldı mı makinenin? Hiç açılmamış. Ben değiştirmedim. Gördüm işte. Ama o iPhone sahibi olmuş. 60 milyar para var. O gördün adama 60 milyara vermiş.
Nereye
Senin zaten. Gördün adama 60 milyara vermiş.
O 12 nasıl 60 lira?
5 milyardan versen hesaplı.
Wi-Fi'ye bağladık şu an.
Yapıyor. Adama hala adama bana 129 milyar 5
iPhone'umuzun etkinleşmesi birkaç dakika sürebilir diyor.
milyarda duruyor daha. Hesaplasana öyle yapmıyor mu?
iPhone sahibini kilitlendi diyor gördüğünüz gibi. Aldığımız kişinin Gmail'i var.
iPhone
Altta gördüğünüz gibi kilit parola ile açılsın mı diyor. Kilit parola ile açılsın mı diyoruz. Aygıt parolasını kullan diyoruz. Daha önce yapılan 6 haneli şifremize giriyoruz.
iPhone şu anda kaç para bakalım? iPhone 13. Ne zaman sormuştu? O zaman bankaya.
Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iCloud'u bu şekilde atlattık. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.